Hüda davet eder elhamdülillah. Bu can dosta gider elhamdülillah. Hakikat şehrine çün rihlet oldu. Gönül durmaz uyar elhamdülillah. Duyaldan can ü dil vaslı habibi Hem okur hem yazar elhamdülillah. Yakın geldi tulua şems-i ruhum, Bugün kevnim doğar elhamdülillah. İlim dedikleridir halveti yar, Kamu ağyar gider elhamdülillah. Şehadet mansıbıdır ali mansıb, Bize veriliser elhamdülillah.
Görüde mani yüzün cemali, Bozuldu hep suver elhamdülillah.
Biliştik bunda hem ihsanlar etti, Nasibimiz kadar elhamdülillah.
Ne gam giderse dünyadan Niyazi, Niyazi, visaline erer
elhamdülillah.